Elimde şu anda Felco'nun 8 modeli var. Ergonomik olması ve göğüs hizasında budama yapanlar için ideal bir makas. Ve bol yedek parçası olması. Bir de Felco 8'in aynı, sadece sapının döner olması 7 var. Felco 7. Bu da aynıdır. Her tarafı aynı. Gördüğünüz gibi sapı dönerdir.
Bu sapın ne avantajı var? Döner sap avantajı neler?
Sapının döner olmasının avantajı gördüğünüz şekilde insanların elini hiç yormadan, ellerini nasır yapmadan, normalde bununla 3 ile basarken bununla 2 ile basaraktan daha rahat, daha yani güç olarak güç yani aynen öyle.
Yani iki dediğiniz güç, yani iki birim güç diyelim.
Güç olaraktan daha az güç sarf ederekten daha fazla iş yapıyorsunuz.
Ucunda bir kanalımsı bir şey görüyorum. O ne işe yarıyor?
2 milim telleri falan bundan makastan kesebiliyorsunuz.
2 milime kadar olan telleri, demir tellerini makasın oradaki küçük çentiğine takabiliyorsunuz.
Telleri aynen şurada şunu takaraktan kesebiliyorsunuz.
Peki alt ağzında bir, alt tarafındaki ağızda bir boşluk görüyorum. Onlar ne?
Şimdi şuradaki boşlukta makas kestiği zaman ağzına herhangi bir talaş olduğu zaman bunu kapatıp açtığı zaman bu talaşları buradan temizleyerekten aşağı düşürüyor. Ayrı bir özelliğini de anlatayım size. Yumuşak yay ve amortisör sistemi. Mesela gördüğünüz şekilde ne kadar hızlı vurursanız vurun demirler birbirini vurmaz ve aşınmaz. Size de ellerinizi acıtmaz.
Yani bu darbe ellere, kaslara darbe enerjisini mi azaltıyor?
Aynen öyle yani. Vurduğunuz zaman burası amortisör olmadığını düşünürsek her vurduğunuzda muhakkak bu kollarınızı titreşim olaraktan
Bir titreşim gelecektir. Tendonlarda zararlara neden olacaktır.
evet, aynen öyle olacak.
Bunu engelleyebiliyorsunuz yani.
Ve amortisör sistemiyle bunu engelliyor Felco.